Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım yine. Bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Boot menüye geçeceğiz arkadaşlar. Bu bilgisayarda F sekizden geçiyoruz. Bazı bilgisayarda F on ikiden, bazılarında F ikiden geçilebiliyor. Bu bilgisayarımız F sekizden geçiyormuş boot menüye. Boot menüde C D ROM'u seçip devam ediyoruz arkadaşlar. D V D ROM diyor. Evet, D V D ROM'dan devam et diyoruz. Windows kurulumumuza başlıyor. Evet. Bu şekilde ileri diyoruz. Evet, sürücü yükle diyoruz buradan. Buradan bilgisayarımıza kullanıcılara geçeceğiz. Ataya geleri, masaüstü. Evet, buradan gördüğünüz gibi resimleri görebiliyoruz arkadaşlar. Buradan bunları kopyalayabiliriz. Evet, bundan sonra da arkadaşlar yüklememizi yapabiliriz.